Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki maçta e, ölmüştüm. Ölmüştüm. Yok yok. Arkadaşlar, bu bitiyor. O ne? O ne? O ne? Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Allahu Ekber. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Öleceğiz. Uhu. Yükseltici diyor veriyoruz. İlk önce şuna zıplayalım. La bu ne ya? Fred var arkadaşlar ya. Tam doldu ya. Doldu arkadaşlar. Dolu. Biz son anda yetişemiyoruz. An anda biz bittik. Kral zombi olayım lütfen. Lütfen kıyar zombi. Kıyar zombi olmaz. Puh. Arkadaşım bu nasıl bir şey ya? Arkadaşım bak. Düzgünce kardeş olalım. Mutlu olalım. Sevinçli olalım. Lütfen arkadaşım. Lütfen. Sevelim. Birbirimizi çok sevelim. Lütfen. Lütfen. Çok güçlüyüz. Çok güçlüyüz. Çok güçlüyüz. Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Bir tane daha video olacak. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Bir dahakinde size e, takım alabilirim. Arkadaşlık isteği yollayın. Bay bay.